İlçemizin Yeni Mahalle Çifte Kemerler mevkiinde yapımı yaklaşık yedi ay süren ve adeta yılan hikayesine dönen köprü geçtiğimiz günlerde hizmete açıldı. Ancak köprünün trafiğe açılması bölgedeki sorunları çözmeye yetmedi. Mahalle sakinleri altyapı eksiklikleri ve ilgisizlik nedeniyle adeta isyan etti. Köprünün tamamlanmasının ardından başta ASAT olmak üzere ilgili kurumların bölgede çalışma yapmadığını belirten vatandaşlar, "Köprü tamamlandı ama çevresindeki rezalet devam ediyor. ASAT'ın boruları açıkta, telefon ve internet hatları yerlerde sürünüyor. Direkler devrilmek üzere. Kaldırımlar harap. Kimse ilgilenmiyor. Derdimizi anlatacak bir muhatap bulamıyoruz" diyerek tepki gösterdi. Köprünün hemen yanındaki telefon direğinin devrilmemesi için mahalle sakinlerinin kendi imkanlarıyla direği bir ağaca iple bağladığı ortaya çıktı. Asfalt üzerinde günlerdir gelişigüzel duran kabloların üzerinden araçlar geçerken, içme suyu borularının ise toprak üstünde açıkta kaldığı belirtildi. Vatandaşlar, köprü çalışmaları sırasında kaldırımların ve yan yolların söküldüğünü, ancak çalışmalar tamamlanmasına rağmen hiçbir düzenlemenin yapılmadığını dile getirdi. Tepkilerini dile getiren bir mahalle sakini şunları söyledi. yedi ay boyunca çamurla, tozla, gürültüyle yaşadık. Köprü biter bitmez siyasetçiler gelip boy boy fotoğraf çektirdiler. Şimdi neredeler? Gelsinler. Bu halinde fotoğrafını çektirsinler. Ya da çıkıp açıklama yapsınlar. Köprü sonrası bizi ilgilendirmiyor desinler. Biz burada sahipsiz kaldık. Mahalle halkı, köprünün tamamlanmasına rağmen çevre düzenlemesi ve altyapı çalışmalarının yapılmamasını rezalet olarak nitelendirerek yetkilileri göreve davet etti.
Evet, Yeni Mahalledeyiz. Çifte Kemerler mevkisindeyiz. yedi ay inşaat süren köprümüz hizmete açıldı. Hizmete açanlardan Allah razı olsun. Ama gel gör ki bir dokun bin işit. Örnek, gel abim şöyle. Evet, Türk Telekom'un e, direği vatandaş direk yıkılacak diye e, iple bağlamış ağaca. Kendi çözüm yolu bulmuş. Bakar mısınız şuna? Vatandaş direkt yıkılacak diye iple bağlamış ve defalarca dilekçe verdik diyorlar. Dilekçeyi kabul etmemişler. Defalarca WhatsApp hattından aradık. Bir çözüm yok diyorlar. Bu iş burada bitmiyor. Daha neler var neler. Evet. E, bu da içme suyu hattı. ASAT'ın e, kapatması gereken bir hat. Mantarlı Kavşağa kadar gittiği söyleniyor, söylüyor arkadaşlar bu hattın. Gördüğünüz gibi e, maalesef yerde. Gel abim şurada şöyle gidelim.
Evet. Asfalta gömülmüş. Vay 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 vay. Bu da milli servet. Bu da Türk Telekom'un. Şu anda bununla görüşme yapılıyor. Neyin ne olduğu, nerede olduğu belli değil. Bu köprü, bu ee, çalışma yapıldıktan sonra hiç kimse uğramıyor mu buraya? Defalarca diyorlar dilekçe verdik. Dilekçemizi kabul etmiyorlar. Defalarca WhatsApp hattından mesaj attık diyorlar. Allah aşkına. Şu hale bak, gel abi. Ya ağzımız açıldı mı şirin ilçemiz Korkuteli diyoruz. Küçük Afyon'uz diyoruz. Dört yol kavşağı diyoruz. Bu nedir Allah aşkına? Yağmur yok, yağış yok, kar yok, kış yok. Bu çalışma şu anda tamamlanmazsa yağmur başladığında, kar başladığında ne zaman yapılacak? Kaldırımın haline bak. Böyle bir sorumluluk olabilir mi? yedi ay sekiz ay bu insanlar mağdur oldu zaten. Geçen olmadı. Şu kaldırımın haline bak. Korkuteli burası. Yazık. Korkuteli hepimizin. Korkuteli sizin değil. İstediğiniz gibi davranamazsınız. Yapmak zorundasınız kardeşim. Türk Telekom'u, ASAT'ı, Büyükşehir mi artık e, yolu köprüyü yapan müteahhit mi? Kim yapacaksa yapın bunu. Evet, maalesef işte görüyoruz. Göster abim şöyle köprüye doğru. Yazık günah. Yazık, yazık.